Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ata, bugün sizlerle. Bugün arkadaşlar neden video çekmedim? Aylardır. <laughs> Bunu söyleyeceğim. Bu arada size bir haberim var. Vlog kanalımız açıldı. Evet. Vlog kanalımız açıldı arkadaşlar. Sonunda açtım. Ama arkadaşlar yani videoyu yükledik. Onu sileceğim. Başka bir video çekip başka bir video yükleyeceğim. Nasıl söyleyeyim size? Bir dakika söyleyeceğim de aklıma gelmiyor. Bu arada arkadaşlar bunun içinde hiç evet, ananı sikeyim. Bunun içinde arkadaşlar hiç böyle konuşma falan yok. Zaten yani konuşmamdan da anlarsınız belki de. Yani sıfır konuşma. Bir dakika. Kaldıralım şöyle. Tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar. Neden uzun zamandan beri video çekmiyorum? Allah. Vlog kanalım açıldı arkadaşlar. Videonun sonunda aşağıdaki linklerde yoruma da sabitleyeceğim. Ve arkadaşlar şu an şu kartlarda çıkan kartta çıkacak. Kartlarda da olacak arkadaşlar. Oraya da abone olabilirsiniz. O da benim vlog kanalım. Discord sunucum açıldı diyecektim. Zaten var. Oraya da hemen arkadaşlar aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Yorumlara sabitlemem de linklerde var. Pek fazla arkadaşlar. Bu arada sunucumuzda toplam 3 tane kurucu var. İkisi zaten benim hesabım, bir tane de arkadaşımın hesabı var. O da videolar çekiyor YouTube'a ama daha çekmedi. İşte konuşacağız. Olmazsa beraber çekeceğiz bir video. Bu şekilde. Sonra neden video çekmedim? Arkadaşlar son yüklediğim Among Us videosundan 2-3 gün sonra bilgisayarımın iç ekranı kırıldı. Evet. İç ekranı kırıldı. Daha doğrusu bilgisayarımın camı kırıldı. Öyle söyleyeyim. Bir iki ay geçti üzerinden. Yapıldı. Video çekecektim ama internet kötü oldu. Çekemedim. Şu anda da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunun içinde bilgisayarım.
Bu değil. Bu arada burada bir bilgisayar daha var. MSI. Bu arkadaşlar benim küçüklüğümden beri olan bir bilgisayar. Şuradan şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunun içinde şarj aleti kendisi falan. Annemlerin orada arkadaşlar bu şeye gidecek. Neydi adı? Tamire gidecek. Tamire gidecek arkadaşlar ve eğer konuşamadım, düzeltilebilirse arkadaşlar videolar orada gelecek. Zaten arkadaşlar şu an burada bir stok videom var. Bir tane videom var. Çekeceğim, yükleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hangi şeylerde gelecek? Hypixel'de gelecek. CraftRise'e bilmem çeker miyim ama Hypixel'de kesin gelecek. Arkadaşımla falan belki gelebilir. Bu şekilde. Başka ne söyleyeyim? Ne söyleyebilirim size? Ha, bu arada şu an şundan çekiyorum. Yani mikrofonum şu. Şöyle takmadım. <laughs> Şöyle bu burada şöyle duruyor. Ben de böyle çekiyor. Böyle mikrofonum. Umarım ki sesim alıyordur. Evet. İsterseniz şöyle de yapabilirim ama ses patlaması çok fazla olacağı için yapmayacağım. Şöyle ideal böyle dursun. Evet. Gene bozuldu. Tamir ettik. Buraya geldim. Gene bozuldu. Ve şu an arkadaşlar servise gitmek için bekliyor. Buraya babam gelecek yanıma. Bir hafta kalacak. Beraber sonra da Gebze'ye gideceğiz. Orada inşallah tamir olacak. Tamir edeceğiz. Ha, bu arada arkadaşlar oraya geçtiğim zaman Among Us videoları telefonumdan gelebilir. Onu söyleyeyim. Yani mobil oyunlar çekeceğim bir zaman. Sonra arkadaşlar bilgisayarım geldiği zaman bilgisayar oyunlarına geçeceğim. Hapşuracağım. Burada ne var lan? <coughs> Allah belanı vermeye kork. Hapşurdum, o hapşurma mıydı lan? Neyse. Evet. Bu tür sebepler yüzünden. Ha bu arada arkadaşlar 30 abone olmak üzereyiz. Umarım ki bu videoda hatta arkadaşlar umarım ki bu videoda 40 aboneye ulaşırız. Ha bu arada arkadaşlar bilgisayarım düzeldiği zaman efsane bir pack videosu gelecek. Toplam 3 tane pack'im var arkadaşlar. Bir tanesinin adı farklı ama onun adını değiştirip yapacağım size. Tingema YT ilk pack'im, ikinci pack'im ve üçüncü pack'im. 3 tane pack'im var. Arkadaşlar bu arada adı değişecek dediğim pack BTS Life. Yani arkadaşlar benim bu kanalımın eski adı. Yani Tingema YT. Bakın ben kaç tane geliştirdim. Can Büyükkileci oldu. İlk zaten. Sonra BTS Life oldu. Sonra Tingema YT oldu bir ara. Sonra Hoatinator YT oldu. Ve sonra gene Tingema YT oldu. <laughs> Ha, bu arada arkadaşlar Hoatinator YT'ni yeniden değiştirdim. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bir tane ben UC neydi lan? Neyse şimdi şey vermeyeyim arkadaşlar. Şu an premiumum sınırsız arkadaşlar. Sınırlı bir premium aldım. Aldım dediğim ücretsizdi. Zaten ücretsiz veren birçok site var. Ve arkadaşlar Elmas Pire çıktı. Ben hemen arkadaşlar skinini değiştirdim. Hoatinator'du galiba onun adı da. Arkadaşlar Craft Rise'da videolar geldiği için Craft Rise'da hemen o adda kayıt oldum. Giriş yaptım. Ve arkadaşlar o tamamdı. Ama arkadaşlar ta ki şu zamana kadar hesabın adını ve şifresini unuttum. Daha doğrusu adı hala da aklımda da şifresi aklımda değil. Bu yüzden o hesap da gitti. Ve arkadaşlar ama şu an merak etmeyin. Elmas Premium'u 10 TL'ye aldım. Siz de alabilirsiniz. Bu bir reklam değildir bu arada. Sponsorluk almadım. Benim kullandığım bir siteydi. Yani şu an premiumum var. Güvenli bir şekilde alabilirsiniz. uczpre.com. Zaten bilenleriniz vardır. İnş. Bunda da telif yemeyiz. <laughs> Sağ olsun YouTube iki tane videomuzu kaldırttı. <laughs> Neyse. Evet. Yani sebebi bu. Neden video atamadım. Ha, bu arada arkadaşlar dediğim gibi 40 abonede, hatta 30 abonede, 30 abone mi? Yok. 40 abonede arkadaşlar bir tane pek videosu gelecek ama arkadaşlar bu sonra da gelebilir. Önce de gelebilir. Onu daha doğrusu sonra gelebilir. Çünkü dediğim gibi bilgisayar tamire gidecek. Daha doğrusu servise gidecek. Oradan gelecek. Ben onu yine başlatacağım. Belki silinmiştir. Tüm format atılmıştır. Onları falan yine yükleyeceğim. Falan. Yani kısacası arkadaşlar çok uzun işim olacak. Ama arkadaşlar nasıl söyleyeyim size. Gelir gelmez hemen videoyu çekeceğim ve yüklemeye çalışacağım. Hızlıca. Pa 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 pa. Neyse. Evet. Dediğim gibi kartlarda, açıklama kısmında ve linklerde, hatta arkadaşlar şu an bu videonun sonunda da ikinci kanalımın linkini de bulabilirsiniz. Kanalımı da bulabilirsiniz. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Daha çok oyun ve daha çok Vlog kanalım için aşağıdaki hem bu kanala hem de arkadaşlar aşağıdaki linklerde, kartlarda, videonun sonunda, yorumlarda sabit bir şekilde vlog kanalımı da bulabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Dediğim gibi 40 abone ulaşalım. Hatta arkadaşlar 100 abone ulaşalım. Çekiliş yapmayacağım. Gene bir pek çıkaracağım. Evet. Görüşürüz.